Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlere yeni videoda daha karşınızdayım. Bugün arkadaşlar sizlere Trendyol'dan bedava bir şekilde yirmi beş T L nasıl kazanabilirsiniz bunu göstereceğim. Videoya geçmeden önce aşağıdan videoyu beğenip kanala hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle Play Store'dan Trendyol'un, e, Trendyol uygulamasını indiriyorsunuz. Çok basit şekilde Play Store'a girip Trendyol yazarak arkadaşlar Trendyol uygulamasının en son sürümünü indiriyorsunuz. İndirdikten sonra arkadaşlar uygulamamıza giriyoruz hemen. Şöyle girelim uygulamaya. E, kampanya arkadaşlar dokuz ve on iki Kasım arasında e, geçerli. Yani bugün videoyu çektiğim bugün dokuz Kasım zaten. Bugün başladı kampanya arkadaşlar, on iki Kasım'da da bitecek. Arkadaşlar öncelikle yapmamız gereken şey e, hesabım kısmından eğer bir hesabınız varsa arkadaşlar ona giriş yapıyorsunuz, Trendyol hesabınız. Ee, yoksa da arkadaşlar ücretsiz bir şekilde Trendyol hesabı oluşturuyorsunuz ve e, hesabınıza giriyorsunuz. Girdikten sonra arkadaşlar hesabım kısmına geliyorsunuz ve buradan Trendyol cüzdanım kısmını aktif ediyorsunuz arkadaşlar. Sadece bir telefon numarasıyla buraya da aktif ediyorsunuz. Aktif ettikten sonra arkadaşlar gösterdiğim adımları yaparak yirmi beş T L'lik e, hediyenizi yirmi beş T L para kazanabilirsiniz. Evet, uygulamaya girdikten sonra arkadaşlar şuradaki favorilerim kısmına giriyorsunuz. Buradan koleksiyonlarım kısmına giriyorsunuz arkadaşlar. Koleksiyonlarım kısmına geldiğinizde e, burada arkadaşlar sizde de koleksiyon oluştur diyecek arkadaşlar. E, buradan hemen bir, bir tane koleksiyon oluşturuyorsunuz arkadaşlar. Şöyle koleksiyon oluştur diyelim. Bir isim veriyorsunuz arkadaşlar bu e, koleksiyona. Bu arada videoyu sonuna kadar dikkatli izleyin arkadaşlar. Yoksa yapamayabilirsiniz. O yüzden sonuna kadar dikkatli izlemenizi tavsiye ederim. Ben mesela ne yazalım? Şöyle bilgisayar yazacağım. Evet, bilgisayar yazacağım. Koleksiyon oluştur diyorum arkadaşlar. Siz istediğinizi yazabilirsiniz. Yani bilgisayar yazmanıza gerek yok. Ee, şimdi şuradaki çarpıya basıp buradan vazgeç diyeceğiz arkadaşlar. Çünkü içine ürün ekleyeceğiz. Şöyle vazgeç diyelim. Pardon, devam et diyeceğiz. Evet. Devam et dediğimizde arkadaşlar zaten gördüğünüz gibi koleksiyonlar, koleksiyonunuz oluşmuş oluyor. Buradan ana sayfaya tekrar geliyorsunuz ve arama kısmına arkadaşlar şöyle bilgisayar yazıyorsunuz. Bilgisayar yazdığınızda on tane arkadaşlar ürün seçiyorsunuz. Yalnız şöyle şuraya bir masaüstü yazalım da. Şöyle masaüstü. Evet, masaüstü bilgisayar yazıyoruz. Siz istediğinizi koyabilirsiniz arkadaşlar. Telefon, tablet, televizyon, yani farklı bir şey de koyabilirsiniz. İlla bilgisayar yapmanıza gerek yok. Evet, şimdi buradan arkadaşlar on tane şöyle bilgisayar hemen seçiyorum. on tane olacak arkadaşlar. Ben çok dikkat edin. iki, dört, altı, sekiz, pardon. Şuradaki kalp butonlarına basıyorsunuz arkadaşlar. Bu arada e, kaydetmek için on. Evet. Kalp butonlarına basarak kaydediyorsunuz ve on tane yaptık. on tane yaptıktan sonra arkadaşlar geri favorilerim kısmına geliyorsunuz ve buradan e, bilgisayar koleksiyonunun üstüne tıklıyorsunuz ve buradan ürün ekle diyorsunuz. Ürün ekle dedikten sonra e, buradaki seçtiğimiz arkadaşlar e, kalbe bastığımız bilgisayarları şöyle seçiyoruz. on tane olacak dediğim gibi. sekiz, dokuz, on ve ekle diyoruz. Evet arkadaşlar, on tane ürünümüzü ekledik. Şöyle bir geri gelelim. Gördüğünüz gibi bilgisayar adındaki koleksiyonumuzda on tane ürün var. Bu ilk adımda arkadaşlar. Şimdi ikinci adım ne? Evet arkadaşlar, şimdiki yapacağımız işlem şurada gördüğünüz gibi paylaş butonu var arkadaşlar. Bu paylaş butonuna basıyoruz. Paylaşa bastıktan sonra arkadaşlar buradan kopyala diyoruz. Kopyala dedik. Şimdi yapmamız gereken ne arkadaşlar? Bunu e, arkadaşlarınızla paylaşıyorsunuz. Evet. Arkadaşlarınızla paylaş, e, paylaşıyorsunuz arkadaşlar ve e, linklerini, yani şu paylaş deyip kopyala deyip bu linki arkadaşlarınızla işte herkesle paylaşın. yirmi beş kişiye toplam. Toplam yirmi beş kişiye paylaşıyorsunuz ve onlar o linke tıkladığında orada bir kaydet butonu çıkacak arkadaşlar. Zaten tıkladığınız zaman görürsünüz. O tıkladıklarında kaydet butonuna basacaklar ve bu kadar arkadaşlar. Bunu böyle yirmi beş kişiye yaptırıyorsunuz. Ee, yirmi beş kişiye yaptırdıktan sonra arkadaşlar on iki Kasım'da dediğim gibi kampanya bitecek. on üç Kasım'da arkadaşlar herkesin Trendyol e, mobil e, cüzdanım hesabına yatacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde siz de Trendyol'dan bedava bir şekilde yirmi beş T L e, alabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi tek yapmanız gereken bunu yirmi beş kişiye kaydetti, kaydettirmeniz gerek arkadaşlar. E, ayın on üçünde işte o civarlarda da on üç Kasım gibi falan e, herkesin yavaş yavaş para hesabına yatmaya başlayacak arkadaşlar. Tam yirmi beş T L değerinde ve yirmi beş T L'lik alışveriş yapabileceksiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, anlamadığınız bir nokta varsa veya bir sorunuz varsa yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.